Herkese merhabalar arkadaşlar. İstanbul'da birinci koşuda çok iyi banko ile başlamıştık. Diğer koşularda şahane gidiyordu. Beşinci koşuda 4 atta 3 numaralı safkanı yazamadık. Halbuki ikinci ve üçüncü gelen atlar şablonumuza yazılıydı. Birinci altılı 173.277 lira verdi. İkinci altılımız da yine aynı şekilde 5'te kaldık. Orada da son ayaktaki bankomuz da geldi. Ve ikinci altılı da 209.334 lira ikramiye verdi. Yani bir atı yazabilsek iki tane altılıyı da bulup toplamda 382.610 lira bu sıkıntılı zamanda güzel bir para bulacaktık. Olmadı. Kısmet değilmiş. Sağlık olsun diyelim. 20 Kasım Perşembe günü 9 koşulu Antalya programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. İki tane altılı ganyan programımız var arkadaşlar. Bugün 6 tane sentetik koşumuz ve de 3 tane de kumda koşulacak yarışlar var. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Antalya tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olalım arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Ya bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi geçelim 9 koşulu Antalya tahminlerimize ve yorumlarımıza. Saat 5'i çeyrek geçe 3 yaşlı Araplar birinci koşu için 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. Burada 2 numaralı Ateş Tufanı ve 7 numaralı Mavi Düş ekibi koşacaklar. Siyah ekibler. 4 numaralı Safkan Diyarlı Delibaş ve 11 numaralı Safkan Huysuz Kıvılcım kırmızı ekirler. 6 numaralı Gülzemin ve 12 numaralı Queen Bella yeşil ekirler diye ayırdım arkadaşlar. Ve 3 tane de kayaların gizli ekiri durumu var burada. Ve ilgimi çeken Mehmet Kaya kendi atlarına değil de 5 numaralı safkana binecek. Demek ki özel bir durum vardır herhalde. Yani son 400'den itibaren ataklarına başlayan 5 numaralı safkan Jet Çelik fotoya kadar mücadelesini sürdürüp 3. kalırken formunu yükselten safkan burada favori atımız olmuştur. Ayhan Kurşun ile 3 numaralı safkan Dermancan'ı rakip hanesine yazdım. Yazalım arkadaşlar. Çalışmalarında diri gözüken Salih Çelik ile 1 numaralı safkan Arif Reis'i ekledim buraya. Çim performansı ile handikapını yükselten Mehmet Ali Göbek ile ekürülerden 6 numaralı safkan Gülzemin'i de ilave edelim.
Son olarak da siyah ekürlerden Sadık Altı ile 7 numaralı safkan Mavi Düş'te yazarak ilk ayağı sağlam geçmek istedim. Bu koşudaki sıralamam 5, 3, 1, 6 ve 7 şeklinde oluşmuştur. Geçtim ikinci koşumuza. İkinci koşu saat 6'yı çeyrek kala başlayacak ve 4 yukarı Araplar 1300 metre kum piste çıkacaklar. 2 numaralı safkan Canoğlu Can ve 4 numaralı safkan Telserencan ekürü koşacaklar. Son 3 yarışını şartlı 4 denemesiyle sürdüren ve burada da bu şartlı 4 koşuyu kazanmasını beklediğim ekürülerden Ayhan Kurşun ile 2 numaralı safkan Canoğlu Can burada favori atımızdır. Son şartlı 5 koşusunda başarılı olamasa da burada Mehmet Kaya ile 3 numaralı safkan Duman rakibidir. Ercan Çankaya ile 1 numaralı safkan Namlı Bir burada yazılması gereken diğer bir safkandır. Son olarak da son yarışını şartlı 4'te Kocaeli'nde kazanan 156 gün arası olsa da Sinan Özen ile 5 numaralı safkan Baskın Soy yazılıp burasını bu safkan ile 4 safkan ile geçmeyi planladım. Bu koşudaki sıralamam 2, 3, 1 ve 5 şeklinde 4 atla geçtim bu koşuyu. Geçelim sıradaki koşuya. Üçüncü koşu saat 6.30'da başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum piste çıkacaklar. Burada da 2 numaralı safkan Bakır'ın oğlu ve 5 numaralı safkan Prenses Emika ekürü koşacaklar. Elazığ'da şartlı 4 son koşusunda orta kulvardan yaptığı ataklarıyla son 100 geçildiğinde yarışa üstünlük kurup kazanan 5 numaralı safkan Prenses Emika'nın formunu bulduğu ve bu koşu için 18 Kasım'da Antalya İçkum'da yaptığı kısa işinde 400'ü 0.24.80 ve 800'ü 0.50 ile geçen ekürüsünün de yardımıyla kazanmasını beklediğim Mehmet Salih Çelik ile 5 numaralı safkan Prenses Emika'yı bu koşuda bankotek olarak bırakacağım. Yani rakip isteyenlere 124 gün arası olmasına rağmen Fatih Sultan Mehmet Sansar ile 1 numaralı safkan Uncon Ventus ve de Ercan Çankaya ile 4 numaralı safkan Doğu Aslan'ı önereceğim safkanlardır. Yani burada ekürlerden 5 numaralı safkan Prenses Emika benim banko tekimdir.
Geçtim sıradaki koşumuza. 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre sentetik piste çıkacaklar. 4. koşu saat 7'de başlayacak. Yarışın liderliğini ilk metrelerden itibaren ele geçirecek 4 numaralı safkan North Paşa son koşusunda son 200'de yakalanıp Lambert geçilerek ikinci kalmıştı. Bu sefer bitirebilir Ayhan Kurşun ile. 4 numaralı safkan North Paşa burada favori atımdır. 50 kilo boş siklet ile koşacak 7 numaralı safkan Maslova yine bariyer dibinden yaptığı atakları ile şans arayacak. Burada North Paşa'nın rakibi konumundadır. Mehmet Kaya ile 3 numaralı safkan Erduman burada ihmale gelmez. Son olarak da Ercan Çankaya ile 5 numaralı safkan Speedy Boss'a bir şans verip burayı 4, 7, 3 ve 5 şeklinde 4 atla geçtim arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 5. koşu saat 7.30'da başlayacak. 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. Burada son üçüncülüğü tatminkar olan, burada meydanından çıkabilir diye düşündüğüm Mehmet Kaya ile 2 numaralı safkan Erişmiş favori atımdır. Son 5 yarışını tabelalarda bitiren Mehmet Salih Çelik ile 8 numaralı safkan Havalı Amber rakibi konumundadır. Ali Yıldız ile 11 numaralı safkan Tessera burada ihmale gelmez. Salih Çelik ile 7 numaralı safkan Güllü Bahçe'yi önereceğim. Son olarak da sürpriz yapmasını beklediğim Sinan Özen ile 1 numaralı safkan Genç Yürek ekleyip burayı 5 safkanla geçeceğim. Yani 2, 8, 11, 7 ve 1 şeklinde 5 atla geçtim arkadaşlar burayı. Sıradaki koşu. 6. koşu saat 8'de başlayacak. 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre kum piste çıkacaklar. Yani son koşusunda liderliği alıp koşuya tempo veren 3 numaralı safkan Jix Life son 200'de Sönmez Yiğit'e geçilerek ikinci kalırken orada da yaptığı 2.22.43'lük derecesiyle burada çok şanslı olacağını gösterdi. Burada favori atımızdır. Yine son yüzde rakibi Perry Jackson'u yakalayamayarak ikincilik elde eden Ayhan Kurşun ile 5 numaralı safkan Rain King ciddi rakibidir. Benim burada bir sürpriz beklediğim Mehmet Kaya ile 4 numaralı safkan Everything Alright'ı da ilave edip burayı 3-5-4 şeklinde 3 atla geçelim arkadaşlar.
Geçelim sıradaki koşuya. 7. koşu saat 8.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. İlk yarışını çimde kazanan ve kumda da 16 Kasım'da Ankara'da yaptığı 400'ü 0.25.80, 800'ü de 0.49.50 kum galobuna bakılırsa burada da yarışta söz sahibi olacak Özcan Yıldırım ile 6 numaralı safkan Voice of Khan burada favori atımızdır. Kum koşularında ikincilik serileri olan ve bunları kazanmaya çevirebilecek Ayhan Kurşun ile 1 numaralı safkan El Rey Escorpion rakibi konumundadır. Ali Yıldız ile 2'de 2 yapan 2 numaralı safkan Hardox ihmal edilmemelidir. Son olarak da Mehmet Salih Çelik ile 2'de 1 yapan Torok temsilcisi 5 numaralı safkan Bay Nalçakan yazılmalıdır. Bu koşuyu da 6, 1, 2 ve 5 şeklinde 4 atla geçmeyi planladım arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 8. koşu saat 8.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. İlk metrelerden itibaren yarışın liderliğini alan safkan temposunu bozmayıp rakiplerini fotoya kadar karşı gelerek kazanırken burada aynısını yapacak güce sahip olan, burada yüksek handikapı olan Ayhan Kurşun ile 1 numaralı safkan Holay Çağ'ı burada bankotek olarak bırakacağım. Rakip isteyenlere sadece Fatih Rüstem Bebek ile 3 numaralı safkan Lady Helene önereceğim safkandır. Burada 1 numaralı safkan Holay Çao banko tekimdir arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 9. koşu saat 9.30'da başlayacak. 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. 12 safkanın yer alacağı koşuda sıralama şu şekilde oluşmuştur. Mehmet Salih Çelik ile 2 numaralı safkan Tunçel'i, Uğur Temur ile 7 numaralı safkan Delivos, Salih Çelik ile 1 numaralı safkan Kırkpınar Bey'i, Recep Ketme ile 6 numaralı safkan Sarp Dağ, Mehmet Kaya ile 5 numaralı safkan Kayaşah, Onur Öztürk ile 12 numaralı safkan Tekin Hanım kuponlarda olması gereken safkanlardır. Burası denk bir mücadele arkadaşlar. Burada da sürpriz olabilir. Siz de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz. Ya buradaki sıralamam da 2, 7, 1, 6, 5 ve 12 şeklinde son koşuda oluşmuştur.
İzmir 7 koşulu programda da bir bankolu kurgumuz oldu arkadaşlar. İzmir'de yayındadır. Onu da izleyebilirsiniz. Bugünkü 9 koşulu Antalya tahmin ve yorumlarımız bu şekildedir. Burada da bu videomuzu bitiriyoruz. Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Yani şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.